Bugün hepinizle beraber Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle bir sürü şeyimiz var. Yani bir sürü karakter yaptım. Yani bir sürü işte karakter falan çıkarttım. 2-3 karakter falan. İşte Buzz çıkarttım. İle Max çıkarttım. Max çıkarttım. İşte yani biraz çıkarttım. Şimdi işte hemen açmamıza başlayalım. Ama başladım. Oh, 10 elmas çık bedava. Oh. Açıyorum büyük kutuyu. Bismillah. Ya karakter çıkmadı. Şimdi savaş kutusu. Savaş kutusundan da karakter çıkmadı. Altını çok alalım. Evet. Hemen açıyorum. Evet, karakter çıkıyor. Genie! Genie çıktı! Genie çıktı arkadaşlar. Genie çıktı. İlk defa videoda Genie çıktı. Genie arkadaşlar. Gizemli Genie. Genie çıktı arkadaşlar. Yok artık. Karakter çıkıyor dememiş miydim? Ya arkadaşlar, biz aksesuarları falan bitirdik. Bir tık olunca artık karakter çıkıyor. Evet, Genie'yi. Genie'yi gördük sonunda. Ve 24 güç puanlı. Genie nerede? Genie'ye bakayım. Genie'yi vereceğim abi. Arkadaşlar, Genie nerede? Genie. Heh, buldum. Genie'yi yükselteceğim bir seviyelik. Evet. Şimdi bir tane daha büyük kutu. Yok artık ya. Hesabı bu arada fulllemedik. Öyle yaptı Brawl Stars. 30'da. 30'da abi. 30'u da Genie'ye vermek istiyorum. Evet, 30'u da Genie'ye verdik. Evet, o kadar çok güzel oldu ki arkadaşlar. Genie ile bir tane oynayalım. Bir tane oynayalım. Bu arada yeni güncelleme geldi. 12. sezon tehlikeli gösteri. Yani ben bütün görevleri yaparak bunu açtım arkadaşlar. Bir tane 500 puan görev yaptım. Yani şu mega kutuya gelince de video çekeceğim arkadaşlar. Evet, hemen. Şimdi artık 36 karakterimiz oldu. Bayağıdır bana karakter çıkmıyordu. Bir ay, bir iki ay oldu. Bayağı çıkmıyordu. Yani bir iki ay olmamıştı da hatırlamıyorum. Hep mega kutu açtım. Hep 5 yazıyordu. Şunlara bak sen. 3 seviye yapabildik Genie'yi. Allah, ne oldu? Evet, hemen devam edelim.
Ve çok Genie. Hayır, kaçamazsın benden. Ben Genie. Lan oğlum, menzil neden çok kısa? Ya ben bunu beğenmedim. Menzil çok kısa. <laughs> Şaka şaka. Bayağı beğendim arkadaşlar. Gel gel bakayım. Gel gel. Hayır hayır. İlk başımdan ölmek istemiyorum ya. Neden? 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 Oo, ne yaptım gördünüz mü arkadaşlar? Oh, bedava yük. Çoy, şunu da kırayım. Genie'yi çok istiyordum. Çok tatlı bir karakter. Ana, ana. Hayır. Genie'yi biraz güçlendirmem gerekecek herhalde. Dondurdum onu. Onu al, onu al, onu al. Shank. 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 Ah, Goldwyn'i aldım. Çok bayağı sıkışmıştım zaten. O kadar güzel bir karakter ki. Arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Sevdim ben bu karakteri. Buzz'dan sonra Genie çıktı. <laughs> Önce Buzz'ı bu arada savaş kutusundan çıkarttım. Savaş kutusundan çıkarttım Buzz'ı. Şu hani yani bu etkinlik var ya, altın hafta mücadelesi. İşte onu ondan çıkarttım arkadaşlar. Buzz'ı Maxi büyük kutudan herhalde çıkarttım. Yani bayağıdır büyük kutudan hep karakter çıkıyor arkadaşlar. Yani savaş kutusunu karakter çıkmıyor diye zannetmeyin. Savaş kutusu da karakter çıkartıyor arkadaşlar. Yani şey de çıkartıyor. Yani büyük kutularda, mega kutulardan çıkmasa da büyük kutulardan çıkıyor. Bir de bir tane şansımı denesem. 2131. Bir de bir tane büyük kutu açtım. Hadi be. Ha, 1500'ü geçme. 1500'ü geçme. Oh. Arkadaşlar şu anlık benim içim rahatladı. Çünkü mega kutular şurada geldiğinde yıldızlardan hep 1500 oluyor. Oradan bir günde açacağız, merak etmeyin. Buradan bir şansımı deneyeyim dedim. Ve fıs çıktı. Fıs çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bye. Bye.